Evet arkadaşlar, hedefimize ulaştık. Çok heyecanlıyım şimdi buraları keşfetmek için. Karpuz! <laughs>
İşte bu.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Hasanboğuldu'dayız. Bizim için biraz buruk bir gezi oluyor. Ülkemizde yaklaşık bir haftadır olan orman yangınları bizi de çok üzüyor ve endişelendiriyor. Ama işte tam da bugün de böyle yerleri bilmenin, sahip çıkmanın, tanımanın, korumanın, kollamanın önemini biraz da vurgulamak istedik. Ve bunun için de rotamızda gitmek istediğimiz yerlerden biri olan çamların, zeytinlerin arasından güzel bir yoldan ulaştığımız Hasanboğuldu'ya geldik. Bu bölgedeki ilk durağımız Sutüven Şelalesi olarak geçen hemen arkamdaki şelale şahane görünüyor. Şu anda yüzmek için can atıyorum. Söylenene göre şelalede su inanılmaz soğukmuş. En dayanıklıyım diyen bile on saniye dayanabiliyormuş. Bakalım biz nasıl performans göstereceğiz, göreceğiz. Şimdi burası bayağı kalabalık olmaya başladı. Yavaş yavaş şelaleye doğru inelim. Çok kalabalık olmadan belki biz de önce yüzmeyi deneriz. Kalın kaya basamaklardan aşağı doğru iniyoruz. Şelaleye doğru. Öğlen on iki, on iki buçuk gibi gelmemize rağmen ve hafta içi olmasına rağmen bayağı kalabalık. Serinlemek için çok güzel bir yer olduğu için muhtemelen birçok kişi burayı tercih etmiş.
Something that ain't got. Have we gotten our lines crossed? We're wasting time on stuff that doesn't really matter, while wishing for something better.
Evet arkadaşlar, sakin bir köşe bulduk şimdi şelalenin orada kendimize.
Hı hı.
Burası bir anda serinledi.
Evet.
Derece belki üç, belki beş derece şu an daha soğuk.
Soğuk suya bayağı yakınız şu anda. Soğuk suya yaklaştık ve gölge.
Şimdi hazır burada sakin bir köşe bulmuşken aslında konuşmak istediğim <laughs> bir konu var.
Dertleşelim.
Ee, şimdi çok fazla olmamakla birlikte bazı videolarımızın altında birkaç tane buraları tanıtmayın, göstermeyin, işte ıssızlığı bozulmasın, e, kimsenin haberi olmasın gibi yorumlar alıyoruz. Benim bununla ilgili fikrim şu: bilmediğiniz, tanımadığınız, haberiniz olmayan bir yeri koruyamazsınız. Bizim de aslında yapmaya çalıştığımız şey her zaman doğaya, çevreye, insanlara, birbirimize, diğer tüm canlılara saygılı olmamız gerektiğinden bahsederek aynı zamanda ülkemizdeki güzellikleri de hem gelmeyi düşünenlerle hem de hiç gelemeyecek belki evinden izleyenlerle paylaşmak.
Hı hı. Evet, özellikle şimdi şu günlerde uzun süredir tam olarak söndürülememiş orman yangınlarımız varken insan şunun farkına varıyor. Dünyanın neresinde yanarsa yansın insanın e, içi acıyor. Yani Avustralya'da da büyük yangınlar çıkmıştı, çok üzülmüştük.
Ve çok üzülmüş.
Ama özellikle daha önce gezip gördüğünüz e, ve sonrasında hatta tekrar gitmek istediğiniz veya e, benden sonraki nesiller de bunu böyle görsün istediğiniz yerlerin yandığını görünce bunun etkisi çok daha farklı oluyor. Şimdi çökertmeyi duyduk. Geçen sene gittiğimiz işte Kıyı Kışlacık. Oraları duyduğumuz zaman e, insanı daha çok etkiliyor. Daha derinden etkiliyor. Biz en azından kendi varlıklarımızı, kendi değerlerimizi e, herkese göstermek istiyoruz. Neye sahibiz, e, nasıl değerlere sahibiz bunun bilinmesini istiyoruz.
Ve neleri kaybediyoruz? Kaybettiğimiz zaman da neyi kaybediyoruz?
Evet, yani korumamız gereken, üzerine titrememiz gereken değerlerimiz neler? Bu bilinsin istiyoruz. Kuzey Ege olsun, Güney Ege olsun, Akdeniz olsun, e, her türlü orman yangınına karşı önlemlerimizi tam olarak yaparız. Bundan sonra bu kadar ağır zarar görmeyiz.
Ben de katılıyorum kesinlikle söylediklerine ve son olarak şunu eklemek istiyorum. Ee, bir düşündük açıkçası biz de video yayınlamaya devam edelim mi, etmeyelim mi bu dönemde diye. Ee, ve tam tersi olduğuna inanıyorum ben.
Hı hı.
Doğaya attığımız her izmaritte, doğaya attığımız her cam şişesinde nereleri tehlikeye atıyoruz?
<chuckles>
Biz bunu göstermeye devam etmek istiyoruz. E, çünkü bugün Marmaris'te, belki bugün Antalya'da e, yangın var ama yarın öbür gün burada bir dikkatsizlikte belki Kaz Dağları'nda çok daha ciddi zararlar e, görülecek.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi burada mangal yasaklanmış mesela, girerken bizi uyardılar. Yani keşke böyle bir yerde aslında bence hiç mangal yapılmasa. Bunun için ayrı özel alanlar yapılır.
Hı hı.
Daha korunaklı görevliler olan. E, oralarda mangal yapılır. Bunun gibi çamların içinde, ormanın, doğanın içinde yerlerde belki de mangal yapılmaması gerekiyor.
Evet. Evet.
Böyle bunun gibi Hasanboğuldu gibi ülkemizin cennet köşelerine sahip çıkalım hep birlikte. Çok dikkatli olalım. E, bunlar hem bizim hem de dünyanın değerleri, koruyalım deyip şimdi biz buradaki güzellikleri sizinle paylaşmaya devam etmek istiyoruz.
Hı hı.
E, şu anda şelalenin başı çok kalabalık. Biraz da öyle sıcağı olduğu için belki. E, benim teklifim önce biz bir gölete doğru yürüyelim. Bir orayı da görelim.
Hı hı.
En son buradan ayrılmadan iyice yorulunca bence bir köşe alıp kendimize <laughs> şelaleye cuklayalım.
Hı hı. Evet.
Evet arkadaşlar, gölete doğru yürüyoruz Hasanboğuldu'da. Bu gölet yolu üzerinde teyzelerimiz kendi ürünlerini satıyorlar. Hem meyveler var, zeytinler var, karadut suyu var.
Al bir şeyler.
<laughs> Merhaba.
Merhaba. Al çek de bizi gel yavrucuğum.
Olur, nasılsınız?
Şeyler al, bir şeycikler al.
Zaten dönerken alırız belki.
Baharat al bak, dağ kekikleri var, zeytin sosları var, zeytinden karadut pekmezleri, karadut özleri.
Hı hı. Siz hangi köydensiniz?
Beyoba köyünden, Hasanboğuldu köyünden.
Beyoba'dan. Aynen. İsminiz ne?
Ünzile.
Ünzile Hanım. Tamam, Duygu ben de memnun oldum.
Ha. Ha. Sen ayar al bak baharatlardan bilen her şeyler doğal.
Güzel. Oh.
Al kekiklerimizden.
Mis gibi kekik kokuyor.
Hı.
Tamam, biz göle gidelim. Dönerken uğrarız, alırız belki.
Tamam. Eme bak başka yerden almayacaksın.
Taşımayalım şimdi. İncir aldık. İncire söz veremem, diğerlerine bakarız.
Hı. Aa, başka bir sekiz numaraya gel.
Ha, numara numara burada.
Ha. Ha, sekiz numaraya gel eme.
Hep şey Beyoba köyü mü buradakiler?
Hepsi Beyoba köyü.
Ha, süper.
Ha.
Çok güzel. Kolay gelsin.
Sağ ol.
Memnun olduk.
Hadi yavrum gel eme, beklerim seni.
<laughs> Tamam. Kolay gelsin. Burada herkes böyle şey güler yüzlü. <laughs>
Tabii tabii.
Lavanta sabunu.
Lavanta sabunu. Ada çayı. Yeşil ada çayı.
Kolay gelsin. Buraya gelirken zeytin yolu üzerinde de teyzelerimiz vardı böyle ürünlerini satan. Hatta yol demişken buraya nasıl geldik? Önce onu paylaşalım sizinle. Evet, çünkü bazı arkadaşlar böyle o Google Maps'te yorumları okurken işte yolu çok dar, zorlu, şu yolu seçin, bu yolu seçin gibi öneriler vardı. Bizim önereceğimiz yol hangisi? Onu gösterelim bakalım şimdi. Yolculuğa dönüyoruz. Geri buraya geleceğiz.
Sola dönün.
Edremit yolundan Zeytinli'ye doğru döndük. Zeytinli'nin merkezinden geçeceğiz ve oradan yolu takip edip yaklaşık bir altı kilometre sonra Hasanboğuldu'ya ulaşacağız. Burada zaten okları da var. Yorumlara bakınca e, yollarla ilgili şikayet edenler olmuş. Ve özellikle Zeytinli yolunu tavsiye etmişler, en düzgün yol burası diye. Şimdi zaten Zeytinli merkezine doğru giren yol bayağı düzgün böyle. Edremit'ten Küçükkuyu'ya doğru devam eden yoldan zaten Zeytinli sapağı var, oradan sağa dönünce buraya bağlanıyorsunuz. Zeytinli'nin merkezine geldik. Hem de hızlı bir zeytinli turu <laughs> yapmış olalım geçerken. Şimdi buradan dümdüz devam edip Beyoba köyüne doğru yola devam edeceğiz. Zeytinli Rock Festivali vardı. Daha önce duymuş muydun?
Evet, burası o zeytin. Evet, biliyorum.
Evet, burası o Zeytinli.
Aha.
Şurada tabelalarımız var bu arada. Kaz Dağları Milli Parkı. Hasanboğuldu, Sütüven.
Su tüven.
Oraya doğru devam ediyoruz. Bu arada bol bol zeytin, zeytinyağı mağazası var. Sen uğramak isteyebilirsin belki dönüşte. Evet, bir yol ayrımına daha geldik. Şurada tabelalar var. Hasanboğuldu dört kilometre diyor. Evet, Beyoba köyüne doğru, Hasanboğuldu'ya doğru döndük. Zeytinli Balıkesir Edremit'e bağlı. Hasanboğuldu da aynı şekilde Balıkesir sınırları içinde. Kaz Dağları'nın yamacında doğal güzel bir yer. Bakalım keşfedeceğiz. Yol üstünde kahvaltıcılar, piknik alanları var. Dar demişlerdi bu yol ama bence o kadar da dar değil. Hani karşılıklı iki araba rahat rahat geçer ve asfalt yol. Bakalım sonuna kadar böyle gidecek mi? Beyoba köyüne geldik. Yol üstünde böyle meyve sebze satan yerler de var. Çamların, zeytinlerin arasından keyifli bir yoldan tırmanılıyor Hasanboğuldu'ya. Kaldı bin sekiz yüz metre. Zaten her yerde ok var bu arada, bulması çok kolay.
Merhaba, incir ne kadar?
Merhabalar.
Hoş bulduk. Ha.
Dur inip bakalım. Arabayı yolu kilitledik mi?
İyi.
İncirler tam senin sevdiğin gibi mor mor olmuş bak.
Evet. En sevdiğim meyvedir incir.
Tam sezonu gelmiş.
Ha, bunu mu tartacağız şimdi? Hadi bakalım.
Bu nedir?
Tartı.
Tartı. Ha bakayım nasıl tartıyorsun?
Biber de var bak.
Ha yok, incir yiyeceğiz biz. Bakayım.
Bir kilo.
Bir kilo mu?
Ben öyle gördüm.
Hı.
Sen kahvaltı yapacaklara mı biber veriyorsun?
Kahvaltıda yersin biberi.
Ha, teşekkür ederiz. Senin ismin ne teyzeciğim?
Ha?
İsmin ne?
Kadriye.
Kadriye. Tamam. Beyoba köylü müsün?
Ha.
Ha, güzel. Pardon.
Görürüz biz.
Yörükler. Hı hı.
Ha.
Tamam. Teşekkür ederiz. Kolay gelsin.
Hadi güle güle yavrum.
<laughs> Görüşürüz. Bay bay. Güzel yol.
Evet.
Zeytinli çamlı.
Manzaralı manzaralı.
Ne diyor?
Masa, mangal, semaver, soğuk karadut, seyir terası.
Seyir terası.
Bak burada dağda şu yer yer şunlar zeytin ağacı değil mi?
Evet, zeytin zeytin.
Evet, yer yer zeytin, yer yer.
Teraslamışlar.
Hı.
Zeytinlerle çamların kol kola yaşadığı ve umuyoruz uzun yıllar yaşayacağı güzel bir yerden geçiyoruz. Cırcır böceği sesleri eşliğinde hedefimize doğru yaklaşıyorduk. Merhaba. Evet, girişe geldik. Otomobil yirmi yedi, normal bir kişi giriş ücreti dokuz liraymış. Şimdi görevli bize bilet kesecek sanırım. Sen de bu görev. Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
yirmi yedi efendim.
Tamam.
Mangal olayımız yok. Ateş yakmak yasak.
Yok, hayır. Yok, biz de yapmıyoruz zaten.
Orman orman yangınlarından dolayı yasaklandı efendim.
<laughs> İçeride park edebileceğimiz bir yer var herhalde.
Var efendim.
Heh. Teşekkürler. Evet arkadaşlar, hedefimize ulaştık. Çok heyecanlıyım şimdi buraları keşfetmek için. İki bölümden oluşuyor aslında burada olay. Bir tanesi Sutüven Şelalesi yazan şelalenin olduğu ve daha çok yüzmek için tercih edilen yer. Diğeri de yaklaşık dört yüz metre ilerideki gölet. Orada su biraz daha sığmış duyduğum kadarıyla. Ee, ama belki orada da cıplarız, bilmiyorum, artık keşfedeceğiz. Önce şelale tarafına gidiyoruz. Artık bundan sonrası videoyu başlattığım yere dönüyoruz. Oradan devam edeceğiz kaldığımız yerden.
Göletin yanına geri döndük. Yolculuğumuz bu şekilde geçti arkadaşlar. Gayet kolay ulaştığımızı söyleyebiliriz. Şimdi gölet dediğimiz şey aslında göletler serisi bence. Çünkü böyle kayalıkların arasında bölge bölge sular birikmiş. Mesela bir tanesi bu. Bu arada hep piknik masaları var ufak göletlerin yanlarında. Yalnız hakikaten burada hepsinde mangal yapıldığını düşünemiyorum. Bayağı duman altı olurdu herhalde. Şu an yazın en sıcak günlerindeyiz. Ona rağmen nispeten serin bir yerde yürüyoruz bence. Hatta birçok kişi sanıyorum deniz kenarına gitmek yerine Akçay tarafına denk geliyor burada deniz kenarı. Buraya gelmeyi tercih etmiş olabilir. Şöyle birazcık araları göstereyim size. Kamerayı çevireyim. Kaya oluşumları falan, ağaçlar, her şey çok güzel.
Duygu, şimdi buralar sana nereyi anımsattı?
Azmak. Geçen sene de Akyaka'da, hatta o videomuzun linkini de koyalım kenara. Ee, Akyaka'da Azmak'a girmiştik.
Hı hı.
Sanıyorum yasaklanmış bu yıl, biliyor musun Azmak'ta yüzmek?
Duydum ben de öyle bir şey.
Evet.
Ve suyu, oranın da suyu çok temizdi.
Hem çok temizdi hem buz gibiydi.
Hem buz gibiydi.
Çok güzel canlandırıyordu.
Hı hı.
Bakalım burada nasıl etki yapacak. Evet, yolun sonuna geldik. Hasanboğuldu Göleti'ne kadar geliyor. Minik minik göletlerden geçip en büyük gölete ulaştık. Ee, burada su kaynağını da görüyoruz. Herkes zaten gelip burada fotoğraf çektiriyor. Şimdi burada yüzmek bir tercih. Arada bulduğumuz daha tenha yerlerde yüzmek bir tercih. Su bu arada şahane, inanılmaz berrak görünüyor. Tertemiz ve soğuk olması umurumda değil. Kesinlikle yüzeceğim içeride. Nasıl buldun?
Süper.
Güzel değil mi? Süper. Arkadaşlar size ufak bir tüyo. Bence insanların en çok kalabalık olarak suya girmeye çalıştığı o ilk şelalenin olduğu yer. Bir de Hasanboğuldu Göleti diye geçen en büyük göletin olduğu yerden girmeye çalışmayın kalabalık bir günde geldiyseniz. Arada böyle atlayabileceğiniz daha tenha yerler var. Biz de şimdi şöyle şu ilerlerde ufak bir başka gölet bulduk. Daha az kişi var ve suyu da muhteşem görünüyor. Oradan cuplamayı deneyeceğiz.
Şimdi başka bir şey göstermek istiyorum.
Ne buldun? Karpuz! <laughs>
İşte bu. Burada bekleyen bir karpuz. Bir adet.
İşte o meşhur suda soğutulan karpuzu bulduk.
<laughs> Duygu şu anda sıfır dereceye yakın suya girmek üzere. Gerçekten sıfıra yakın yani. Dal.
Şu an konuşamıyor.
Dedikleri şey oldu ya.
Şu an Duygu şokta.
<laughs> Değil mi? Bir an şok olur dediler ya. O oldu şu anda. Ama çok güzel.
Bir şey olmaz.
Sıra sende.
Haydi bakalım.
Alıyorum kamerayı.
Eyvahlar olsun.
Hazır mısın? Geri sayım. Üç, iki, bir. Huh. Ben tekrar üşüdüm şu an onu izlerken. <laughs> Ama çok güzel.
Nefesi kesiyor gerçekten.
Gitti bir an, nefes gitti. <laughs> Temizliği on numara.
Çok temiz ya. Bir de ağzıma biraz su kaçtı, çok tatlı.
<laughs> İçelim mi?
İçebilirsin.
There is a life I lead in this city, hurrying to cut my teeth. I can take what I need to get by. It doesn't make it easy. The other piece of my heart moves slow.
Gölet yolunun yanında arkadaşlar böyle taş bir kalıntılar var. Açıkçası araştırırken ben ilk bakışta ne olduğunu bulamadım. Eğer bilen varsa yorumlara yazsın. Bu taş kalıntılar nedir? Tarihi eser midir? Ne zamandan kalmıştır? Bilemiyorum ama bayağı enteresan. Bugün Hasanboğuldu keşfimizi sizlerle paylaşmak istedik arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın kanalımıza ve arkadaşlarınızla da paylaşırsanız videomuzu çok seviniriz. Bir sonraki gezimizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.